Merhabalar sevgili anne ve babalar. Bugün size Pierre Cardin Voyager bebek arabasını anlatmak istiyorum. Öncelikle bebek arabamız oturma ünitesi, puseti ve kasasından oluşmaktadır. Arabamızın 0-13 kiloya kadar uyumlu pusetini ana kucağı olarak ve araç koltuğu olarak kullanabilirsiniz. Öncelikle pusetimizi arabaya takarken bu şekilde oturtuyoruz. Kol boyunu tutma yerini buradan ayarlayabilirsiniz. Bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Pusetimizi çıkartırken şuradaki mandalımızı çekip yukarı doğru çekerek çıkartabilirsiniz. Arabamızın kol boyunu kendinize doğru uzatıp kısaltabilirsiniz. Ayrıca oturma ünitemizi bebekken bu şekilde ters takıp Fort Bebe konumunda kullanabilirsiniz. Aracımız Fort Bebe konumundayken 0'dan 8 aya kadar yatak olarak kullanılabilir. Bebeğimizin kafa kısmını isterseniz bu şekilde ayarlayabilirsiniz ki reflüde de yardımcı olur. Ayrıca bu şekilde çıkartıyoruz, takıyoruz. Alt klipslerini bir defaya mahsus olmak üzere geçiriyoruz. Diğer türlü oturma yatma sistemimizi artık buradan ayarlayabiliriz. Oturma, yaslanma, yatma olayını buradan yapabilirsiniz. Yine bu konumdayken de arkadaki çevirme klipsini kullanarak bebeğinizin sırtının daha rahat olmasını sağlayabilirsiniz. Arabamızı ister üniteyle beraber katlayabilirsiniz. İsterseniz ünitesini çıkartıp şu şekilde tekerleklerini açıp rahat bir şekilde katlama işlemini yapabilirsiniz. Hafifliği de çok güzel arabanın. Açmak istediğiniz zaman yan klipsini kaldırarak buradan arabamızı açabilirsiniz. Manevrasını rahat bir şekilde sağlayıp kullanabilirsiniz. Daha detaylı bilgi için İlke Bebe web sitemizi ziyaret edebilirsiniz.